on sekiz yıldır binlerce kayıp buldu, yüzlerce aileyi kavuşturdu Müge Anlı. Ama o sabah stüdyoya gelen Melike'nin hikayesini dinlediğinde yüreği sızladı. yirmi yedi yıl annesiz, dedi Melike, elindeki tek fotoğrafı gösterdi. Müge Anlı hemen bildi, bu vakayı mutlaka çözecekti. Telefonu eline aldı, ekibini seferber etti ve izleyicilerden ilk ihbar geldiğinde sesi titredi. "Kader Hanım, siz misiniz?" diye sordu. Karşıdan gelen cevap sadece Melike'yi değil, Müge Anlı'yı da gözyaşlarına boğdu. O an stüdyoda herkes ayağa kalktı. Çünkü Müge Anlı yine bir mucizeye imza atmıştı. yirmi yedi yıllık hasret onun program sayesinde son buluyordu. Ve Müge Anlı, "Ben her şeyi gördüm ama bu," dedi, gözyaşlarını tutamadı. Roma'yı fethetmiş gibi hissediyordu yine. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Her hafta Müge Anlı'nın en dokunaklı kavuşma hikayelerini sizler için paylaşıyoruz. Bildirimleri açın ki hiçbir mutlu sonu kaçırmayın. O sabah Eylül ayının sıcak bir günüydü. Müge Anlı her zamanki gibi stüdyoya geldi, makyajını yaptırdı, ekibiyle konuştu. Bugün yine kayıp vakaları vardı listede. Ama bir dosya vardı ki onu eline aldığında içi burkuldu. Melike Oyunlu. yirmi yedi yaşında, iki çocuk annesi, Osmaniye'den gelmiş. Dosyada yazıyordu. Annesini hiç görmemiş, yirmi yedi yıldır arıyor. Müge Anlı dosyayı kapatıp düşündü. yirmi yedi yıl. Bir insan yirmi yedi yıl nasıl dayanır annesiz? Kendi çocuklarını düşündü bir an. Hiç ayrı kalmamıştı onlardan. Ama Melike, Melike doğduğu günden beri annesiz büyümüştü. Müge Anlı içinden bu vakayı mutlaka çözeceğiz dedi. Çünkü o Türk anasının gücünü biliyordu. Bir anne evladını asla unutmaz. Yayın başladı. Kameralar açıldı. Müge Anlı o meşhur giriş cümlesini söyledi. "Merhaba, Müge Anlı ile Tatlı Sert'teyiz, canlı yayındayız." Stüdyoda Melike oturuyordu. Genç bir kadındı, güzel gözleri vardı ama o gözlerde derin bir hüzün vardı. Elinde beyaz bir zarf tutuyordu, içinde tek bir fotoğraf. Müge Anlı ona yaklaştı, yanına oturdu. "Buyurun kızım, anlatın" dedi. Melike başladı anlatmaya. Sesi titriyordu ama kararlıydı. "Müge Hanım" dedi, "ben bin dokuz yüz doksan dört yılında Adana'da doğdum. Ama annem beni hiç görmemiş. Bana hep annen öldü dediler. Ama ben inanmadım. Yüreğim başka söyledi hep." Müge Anlı dinledi, not aldı, sorular sordu. "Peki nereden biliyorsun annenin yaşadığını?" dedi. Melike zarfı açtı. İçinden sararmış bir fotoğraf çıkardı. "Bu" dedi, "bu fotoğrafı bir yıl önce buldum. Ninem öldüğünde evini toplarken çıktı. Arkasında yazı var." Müge Anlı fotoğrafı eline aldı. Genç bir kadın vardı fotoğrafta, kucağında bebek. Fotoğrafı çevirdi, arkasında yazıyordu.
Kader ve Melike bin dokuz yüz doksan dört. Müge Anlı'nın gözleri doldu. "Ya" dedi, o meşhur tepkisini verdi. "Demek ki anneniz yaşıyormuş ve sizi kucağına almış." Melike ağlamaya başladı. "Evet Müge Hanım" dedi, yirmi yedi yıl yalan söylediler bana. Ben anneme her bayram mezarlıkta ağladım ama o mezarda kimse yokmuş. Annem bir yerlerde beni düşünüyormuş belki. Müge Anlı Melike'nin elini tuttu. "Sen haklısın kızım" dedi. "Bir Türk anası evladını asla unutmaz. yirmi yedi yıl geçmiş ama eminim annen seni hala düşünüyordur. Hatta her gece dua ediyordur senin için." Sonra kameraya döndü, izleyicilere baktı. "Değerli izleyicilerimiz" dedi, "Melike'nin annesi Kader Hanım'ı arıyoruz. bin dokuz yüz doksan dört yılında Adana'da doğum yapmış. Melike bebeği iki aylıkken elinden alınmış. Kim biliyorsa lütfen bizi arasın." Telefon numaraları ekrana geldi. Ve o andan sonra telefonlar çalmaya başladı. Türkiye seferber oldu. Ekran başındaki anneler, nineler, teyzeler hepsi düşündü acaba tanıyor muyum diye. Müge Anlı her telefonu dinledi. Bir izleyici "Balıkesir'de tanıdığım biri var" dedi. Müge Anlı "Adresi alın" dedi ekibine. Bir başkası "Adana'da yaşıyordu o aile" dedi. Müge Anlı "Not edin" dedi. Sonra bir telefon geldi Susurluk'tan. Bir kadın "Ben Kader Hanım'ın eski komşusuyum" dedi. Müge Anlı öne eğildi. "Evet, devam edin" dedi. Kadın anlattı. Kader Hanım çok zor günler geçirdi. Kocası şiddet uyguluyordu. Hamile kaçtı evden. Bebek doğdu ama ailesi zorla aldı bebeği elinden. Kader Hanım çok ağladı. Sonra evlendi tekrar. Başka çocukları oldu ama o bebeği hiç unutmadı. Müge Anlı'nın kalbi hızlandı. "Kader Hanım şu an nerede?" diye sordu. Kadın kadın sığınma evinde dedi. Çünkü ikinci evliliğinde de şiddet gördü. Şimdi orada kalıyor. Müge Anlı masaya vurdu. "Bulduk" dedi. "Ekip hemen Kader Hanım'a ulaşsın." Reklam arasında ekip harekete geçti. Kadın sığınma evini aradılar. Müge Anlı telefonu eline aldı. "Kader Hanım" dedi. Karşıdan bir ses geldi. Kırık, yorgun ama dikkatli bir ses. "Evet, ben Kader." Müge Anlı, "Ben Müge Anlı. Sizinle çok önemli bir konu hakkında konuşmam gerekiyor" dedi. bin dokuz yüz doksan dört yılında Adana'da bir bebeğiniz doğdu mu? Karşıdan sessizlik. Sonra bir çığlık. "Melike! Benim Melike'm" dedi Kader Hanım. "O yaşıyor mu? Nerede o? Allah'ım, yirmi yedi yıldır her gece dua ettim." Müge Anlı gözyaşlarını tutamadı. "Kader Hanım" dedi. "Kızınız Melike burada, stüdyoda sizinle konuşmak istiyor." Reklam bitti, yayın açıldı. Stüdyoda herkes ayaktaydı. Melike titriyordu. Müge Anlı ona yaklaştı, telefonu uzattı. "Buyur kızım" dedi. "Annenle konuş."
Melike telefonu eline aldı. "Anne," dedi, sesi çıkmıyordu. "Anneciğim." Karşıdan Kader Hanım'ın hıçkırıkları geldi. "Kızım, benim kızım, seni yirmi yedi yıldır aradım. Seni zorla elimden aldılar. Sen iki aylıktın. Ben her gün seni düşündüm, her gece ağladım." Melike yere çöktü neredeyse. Müge Anlı tuttu onu. Stüdyodaki herkes ağlıyordu. Kameraman ağlıyordu, ışıkçı ağlıyordu, seyirciler ağlıyordu. Müge Anlı bile dayanamadı, gözlerini sildi. "Bu nasıl bir şey?" dedi. O meşhur sözünü söyledi ama bu sefer sesi çok farklıydı. Kırılgan, insani, gerçek. Telefonda anne kız konuştular. yirmi yedi yıllık özlemi beş dakikaya sığdırmaya çalıştılar. "Kader Hanım, her doğum gününde pasta yaptım sana. Kimse bilmez ama ben yaptım, mum üfledim senin yerine" dedi. Melike, "Ben her bayram mezarlığa gittim, olmayan bir mezara ağladım" dedi. İkisi de ağladılar, güldüler, tekrar ağladılar. Müge Anlı, "Kader Hanım" dedi, "yarın sizi buraya stüdyoya getirelim, kızınızla yüz yüze görüşün." Kader Hanım, "Olur mu?" dedi inanamayarak. "Ben kızımı görebilir miyim gerçekten?" Müge Anlı, "Elbette" dedi. "Sizi yarın sabah alıp getireceğiz. Melike burada bekliyor." O gece kimse uyuyamadı. Melike uyuyamadı. Yarın annesini ilk kez görecekti. Kader Hanım uyuyamadı. yirmi yedi yıl sonra evladına kavuşacaktı. Müge Anlı bile uyuyamadı heyecandan. Çünkü böyle vakaları çok görse de her seferinde yüreği sızlıyordu. Ertesi sabah geldi, stüdyo hazırlandı. Koltuklar yerleştirildi, kameralar ayarlandı. Melike geldi iki çocuğuyla birlikte. "Annem torunlarını da görsün" demişti. Müge Anlı ona baktı, gülümsedi. "Hazır mısın?" dedi. Melike başını salladı ama gözleri doluydu. Kapı açıldı. İçeri bir kadın girdi. Orta yaşlı, yorgun ama gözlerinde ışık vardı. Kader Hanım. yirmi yedi yıl sonra kızını görecekti. Melike ayağa kalktı. İki kadın birbirine baktılar. Zaman durdu. Stüdyoda kimse nefes almıyordu. Sonra koştular. Anne kız birbirine koştular. Kucaklaştılar, sarıldılar, ağladılar. Öyle ağladılar ki sanki yirmi yedi yılın tüm gözyaşları o an döküldü. Müge Anlı kenarda durdu, izledi, ağladı. "Bayılıyorum kavuşma anlarına" demişti hep. İşte şimdi yine bir kavuşma anına tanık oluyordu. Kader Hanım Melike'nin yüzünü okşadı. "Sen ne kadar büyümüşsün" dedi. "Benim bebeğim, benim kızım." Melike anne dedi, sadece anne dedi. Başka kelime bulamadı. yirmi yedi yıl o kelimeyi söyleyememişti. Şimdi nihayet söyleyebiliyordu. Sonra Melike çocuklarını gösterdi. "Anne, bunlar senin torunların" dedi. Kader Hanım torunlarını kucakladı, öptü. "Ninem" dediler çocuklar. Kader Hanım, "Evet" dedi. "Ben sizin ninenizim. yirmi yedi yıl sizi bekledim.
Müge Anlı yaklaştı. "Kader Hanım" dedi. "Neler yaşadınız bu yirmi yedi yılda?" Kader Hanım anlattı. Zorla alınan bebeği, ikinci evliliği, yine gördüğü şiddet, kadın sığınma evinde geçirdiği günleri, her şeyi anlattı. Ama dedi, hiçbir gün Melike'yi unutmadım. Her sabah namazda dua ettim. Ya Rabbi, bir gün kızımın yüzünü görebilir miyim diye. Müge Anlı ve duanız kabul oldu dedi. Kader Hanım evet dedi. Allah kabul etti duamı. Siz olmasaydınız Müge Hanım ben kızımı bulamazdım. Siz ve izleyicileriniz hepinize minnettarım. Müge Anlı stüdyodaki seyircilere döndü. İşte dedi, biz bir aileyiz. Biz hep beraber bu mucizeleri yaratıyoruz. Harikasınız. Sizinle olmaktan gurur duyuyorum. Sonra kameraya baktı. Değerli izleyicilerimiz, bu sadece bir kavuşma değil. Bu bir Türk anasının sabrının mükafatı. Bu yirmi yedi yıllık bir duanın kabulü ve bu hepimizin ortak başarısı. Melike annesinin elini öptü. Türk geleneğinde evlat annesinin elini öper. Melike yirmi yedi yıl öpemediği eli nihayet öptü. Kader Hanım evladının başını öptü. yirmi yedi yıl koklayamadığı o kokuyu nihayet kokladı. İki kadın sarıldılar, ağladılar, güldüler, tekrar ağladılar. Müge Anlı son sözü söyledi. Ben her şeyi gördüm, daha şaşıramam dediğim an farklı bir olay çıkıyor dedi. Ama bu, bu gerçekten çok özeldi. Melike, Kader Hanım, sizlere çok mutluluklar diliyorum. Bundan sonra birbirinizden hiç ayrılmayın. Yayın bitti ama stüdyoda kimse kalkmadı. Herkes orada kaldı, o anı yaşadı, o mutluluğu hissetti. Çünkü bu sadece bir kavuşma değildi. Bu, Türk ailesinin gücünün, Türk anasının direncinin ve insanlığın iyiliğinin kanıtıydı. O gün akşam Türkiye'nin her yerinde bu hikaye konuşuldu. Anneler kızlarını aradı, seni seviyorum dedi. Kızlar annelerini aradı, elini öpüyorum dedi. Çünkü Melike ve Kader Hanım'ın hikayesi herkese bir şey hatırlatmıştı. Aile her şeyden önemlidir. Anne her şeyden değerlidir. Ve yirmi yedi yıl bile geçse ana yüreği evladını asla unutmaz. Müge Anlı o gece evine dönerken düşündü. on sekiz yıldır bu işi yapıyordu. Binlerce vaka görmüştü. Ama bugünkü, bugünkü çok özeldi. Çünkü yirmi yedi yıllık bir hasrete son vermişlerdi. Ve yine bir Türk ailesini, bir ana ile evladını kavuşturmuşlardı. Biz kocaman bir aileyiz demişti stüdyoda. Gerçekten de öyleydiler. Siz olsaydınız yirmi yedi yıl annesiz yaşayabilir miydiniz? Yoksa Melike gibi hiç vazgeçmez, aramaya devam eder miydiniz? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Bu dokunaklı hikayeyi beğendiyseniz lütfen videoya like atmayı unutmayın.
Kanala abone olun ve bildirimleri açın çünkü her hafta Müge Anlı'nın en güzel kavuşma hikayelerini sizler için hazırlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.